Merhaba dostlar, bu videomuzda miui on iki hakkında sizinle birlikte yorum yapacağım. Bu güncelleme ile birlikte telefonun performansı nasıl değişti? Pil performansı olsun, kendi performansı olsun. Sonra kamerada değişikliğe gidildi mi? Çekimler daha iyi mi oldu, daha mı kötü oldu? Bunlar hakkında yorum yapacağım. Küçük bir intro geliyor, ondan sonra videoya geçiyoruz. Şimdi öncelikle tasarımdan başladığımız zaman telefon tasarım olarak değiştirildi bayağı. Bildirim paneli olsun, ondan sonra üst çekmece kısmı olsun vesaire değiştirildi. Uygulamaların açılış kapanışı, süper wallpaper yani süper canlı duvar kağıdı olsun. Bunlarla birlikte telefonu kullandığınız zaman daha premium bir his veriyor size. Fakat bunlar yükseldikçe batarya tüketimi de bir o kadar artıyor. Bunun için önlemler almışlar. Dark Mode iki nokta sıfırı kullanmışlar. Fakat Dark Mode iki nokta sıfır bizi maalesef ki burada idare etmiyor. Şuradan açık yapayım hemen. Neden diye sorarsınız. Dark Mode iki nokta sıfırda uygulamalara karanlık mod desteği olması bile karanlık moda zorlayıp karanlık moda dahil ediyorsunuz. Fakat şunu fark ettim. Dün ben bayağı dışarı çıktım. Normalde dışarı yüzde doksan şarjı çıktığım zaman eve geldiğim zaman ne kadar yoğun kullansam da telefonun şarjı yüzde otuz yüzde kırktan aşağı inmiyordu. Fakat dün geldiğimde bir şey fark ettim. Telefonun şarjı yüzde on beşti ve ben bunu neredeyse hep güç tasarrufunda kullandım. Daha karanlık mod da açıktı ve güç tasarrufu da açıktı. Buna rağmen yüzde on beşe kadar şarjım indi. Aynı şekilde bu optimizasyon olarak olabilir. Yani güncelleme arka planda daha fazla iş yapıyordur. Ya da güncelleme ile birlikte şu arka plandaki süper wallpaper olabilir. Süper wallpaper'ı kullandığınız zaman animasyonsal olarak güç harcıyor. Arka tarafta şu şekilde yaptığınız zaman yine bir animasyonsal olarak güç harcıyor. Bu yüzden dolayı güç tüketimi artmış olabilir. Tasarım olarak güzelleşirken batarya olarak biraz daha kötüleşti telefon. Fakat performans olarak bir şey kaybetmedi. Performans olarak önceden ne sergiliyorsa hatta biraz daha bir tık yükseğini söyleyebilirim. Hani daha akıcı bir şekilde kullanabiliyorsunuz telefonu. Ya bana öyle geliyor. Fakat batarya olarak maalesef ki o performansı yakalayamadılar. Bunları ileride umarım düzeltirler yeni güncellemelerle. Şimdi kamera olarak geldiğimiz zaman kamera olarak bir değişiklik göremedim. Yani tıpatıp aynı. Sadece baktığınız zaman kamera arayüzünde değişiklik var. Ekranı işte full yapmak istediğiniz zaman şu şekilde full yapabiliyorsunuz. Ondan sonra kaç saniye sonra çekeceğinizi buradan direkt ayarlayabiliyorsunuz. on saniye sonra çeksin. Sonra şuradaki Pro modu sağ taraftaydı, sol tarafa alınmış. Daha fazla seçenek eklenmiş. Daha, daha fazla seçenekli mesela telefonu yüz sekiz megapiksel ise yüz sekiz megapiksel modu burada. Gece çekimleri de burada yapabiliyorsunuz. Ağır çekim, hızlandırılmış çekim vesaire. Daha birçok mod burada bulunuyor. Sadece burada eklenen clone mod var. Clone modda işte elim buradayken bunu burada algılıyor, tutuyor. Sonra buraya atıyor. İki tarafında da elim olmuş oluyor. Yani bunu insan olarak yapıyor ama ben elimden örnek verdim. Kamera yüzünde ben hiçbir değişiklik göremedim. Tıpatıp aynı performansı veriyor. Zaten telefonum dört K'da altmış F P S, slow motion olarak ise dokuz yüz altmış F P S videolar çekebiliyor. Bunu arttırmasına da gerek yok Xiaomi'nin. Ama şunu söyleyebilirim. Geçişler daha hızlı olmuş kamerada. Mesela geniş açı kameraya geçtiğim zaman biraz daha yavaş geçiyordu. Normal kameraya geçtiğim zaman yani hızlı bir şekilde geçişleri yapabiliyor. Hatta portreye geçelim.
Eskisine göre biraz daha hızlı diyebilirim. Çünkü geçişler yaptığım zaman videodan fotoğrafa, fotoğraftan videoya biraz bekleme süresi oluyordu. Bunu olabildiğince kısaltmaya çalışmışlar. Şarjınızın fazla gitmesini istemiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani ben denemedim bunu fakat şarjınızın iyi gitmesini istiyorsanız genellikle bu işe yarar ama emin değilim. Ve kesinlikle klon I M E attırmış kişiler, yani yurt dışından telefon getirip I M E attırmış kişiler telefonuna reset atmasın. Çünkü ben bu telefonu alırken yurt dışından aldım ve içinde klon I M E var, doğruyu söylemek gerekirse. Orada alırken dedim ben bunu format atarsam sıkıntı olur mu diye. O da evet olur dedi, I M E'in gider dedi. Yani benim bildiğim bu. Eğer bunun hakkında bilginiz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın yine. Yurt dışı değil de yurt içinden garantili bir şekilde aldıysanız zaten I M E'si formatlasanız da gitmiyor. Yedeklerinizi alıp bir formatlayın. Bakalım nasıl olacak telefonun performansı. Batarya konusunda düzelirse alt taraflarda yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın. Biz de buradan yola çıkıp en azından kafamızda bir şeyler oluşmuş olur. Şimdi gelelim en çok hoşuma giden şeyler M I U I on ikide. Öncelikle şarkı çalmaya başladığınız zaman sesini kısalım, bir şey açalım. Bunu arka plana attığınız zaman açalım ekranı, kilit ekranını. Şurada gördüğünüz gibi şarkını ilerletebiliyorsunuz. Burada normalde şu tuşlar eski sürümde bulunuyordu. Şu anki sürümde yine bulunuyor. Basılı tutuyorsunuz. Şu şekilde ileri geri alabiliyorsunuz. Bunun olması sayesinde telefonunuzun ekranını açmanıza gerek kalmadan müziklerinizi keyifli bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. İkinci hoşuma giden şey Super Wallpaper, yani süper canlı duvar kağıdı. Öncelikle şundan bahsedeyim. Bu süper canlı duvar kağıtları maalesef ki her telefona gelmiyor. Her telefonun gelmemesinin sebebi çünkü güç gerektiren bir animasyon bu. Bu da üst segment telefonlara geliyor. Yani Snapdragon sekiz yüz kırk beş, Snapdragon sekiz yüz elli beş, Snapdragon sekiz yüz altmış beş gibi işlemcilere sahip telefonlar geliyor. Bu telefonlara örnek verirsem Mi dokuz T Pro, Xiaomi'nin Mi on modeli, Mi on Pro modeli, Pocophone F iki Pro gibi telefon modelleri. Bunu internetten daha ayrıntılı bir şekilde araştırabilirsiniz. Ben araştırmadım. Şu an aklımda olan telefon modellerini söyledim size. Ama merak ediyorsanız var mı diye benim telefonum içinde gidip bakabilirsiniz. İkinci kısmı bildirim çekmecesi, yani kontrol merkezi. Burası bayağı tarz olmuş bana göre. Biraz iOS'tan özentilik var gibi geliyor ama bana göre bayağı tarz olmuş. Sol taraftan normalde bildirimler gözüküyor. Buna ilk başta alışamadım. Sağ taraftan çektiğim zaman bazen unutuyordum. Sağ taraftan çektiğim zaman mesela bildirimlere bakmak için burada arıyordum, bulamıyordum. Sonra aklıma geliyordu. Sol taraftan çekip direkt bildirimlere bakıyordum. Yani alışmanız böyle iki üç gün sürebiliyor bazen. Benim bir iki gün falan sürdü alışmam bildirimler kısmına. Sonra dediğim gibi Dark Mode iki nokta sıfır özelliği var. Bu Dark Mode iki nokta sıfır özelliğiyle sallıyorum ki U B S uygulaması baktığınız zaman siyah açılıyor. Bu uygulamada maalesef ki karanlık mod desteği bulunmuyor. Dark Mode iki nokta sıfır ile bunu karanlık moda zorlayıp uygulamayı karanlık modda kullanabiliyorsunuz. Son sevdiğim özellik batarya olarak gelecek. Ultra pil tasarruf modu. Ya bu ultra pil tasarruf modu hoş, güzel fakat Bir yandan güzel, bir yandan kötü. Ben bunu açtım. Şarjın normal gittiğini gördüm. Hani bir etkisinin olduğunu görmedim. Tam bekleme süresi olarak yüzde elli sekiz şarjla yüz seksen beş saat bekleme süresi sunuyor bize. Ama hani telefonu fazla kullanmama rağmen şarjın yine hızlı gittiğini gördüm. Dış taraftan baktığınız zaman güzel bir düşünce. Bir faydasını göremedim. Ama hoşuma giden bir şey. Hepimiz lazım fakat bunu optimize etmeleri lazım. Tam olmamış bu. Ne kadar kullanışsız olsa da bunu ilerisi için geliştireceklerini düşünüyorum. Eğer geliştirirlerse hem daha yararlı olur hem de daha kullanışlı olur. Sadece bundaki sıkıntı büyük ihtimalle ultra pil tasarrufunda arka plandaki uygulamaları tamamen kısıtlayamıyor. Baktığınız zaman arayüz olarak siyah bir temaya sahip. Ondan sonra fazla bir seçenek bulunmuyor. Animasyon bulunmuyor. Ama arka taraftaki işlemleri büyük ihtimalle kapatamadığı için şarjı biraz daha hızlı götürüyor. miui on iki hakkında yapacağım yorumlar bu şekilde. Güncellemeler ne zaman gelecek diye sorarsanız bunlara internette baktığınız zaman bir sürü ayrı ayrı şeyler var. Ben yine önceki videolarımda toplamaya çalıştım. Fakat kesin net bir tarih yok ama Ağustos'tan itibaren güncellemeler tam takırında yavaştan yavaştan verilmeye başlayacak. Ama lütfen artık yorumlara işte şu telefona ne zaman gelecek bilmiyorum. İnanın ki ben de bilmiyorum. Bilsem hani emin olun ki tek tek aşağı tarafa yazarım ya da size cevaplamaya çalışırım ama artık hani <laughs> sormayın şu soruları çünkü cidden ben de bilmiyorum. Ama önümüzdeki ay yani Ağustos'ta yavaştan yavaştan dağıtılmaya başlayacak. Dostlarım video buraya kadardı. miui on iki hakkında daha fazla bilgi edinmek ve kanalımda bulunan içerikleri de merak ediyorsanız kanalıma girip şöyle bir göz attıktan sonra da abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.